Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle e, kazandığım paketleri sizle beraber açmak açacağım. Bakalım paketlerden ne? Önce şu görevi de alalım. Buradaki paketi de. Ondan sonra paketleri açmaya başlayalım. Bakalım şansımıza ne gelecek.
Tamam. Tamam.
İlk olarak hangini açalım? Hepsi gerçi aynı mı? Yani seksen üç üstü nadir oyuncudan başlayalım. Evet, ilk paketimizi açıyoruz. İtalya. Defansif orta saha. Juventus'tan Rabiot veya şey mi? Neydi o? Ha, Bayan. Rosicky. Yani çok güzel değil gibi. O'Hara sağ bek. Hmm. O da fena değilmiş. Şimdi de seksen bir üstü paket açalım.
Anne. Anne.
Bakalım buradan ne gelecek. İspanya sağ açık. Rayo Vallecano mu galiba? Fazla olan çok biraz leş bir kart çıktı.
Bak çok güzel ha.
Evet oğlum. Bu Blacksteiners'ı da satalım. Şu an yapacak bir şey yok burada. Açmaya devam edelim paketleri. <coughs> Şöyle güzel bir şey çıksa bugün çok güzel olacak ama bakalım şansımıza. Şimdi de seksen iki artı açalım bakalım ne gelecek. Almanya'dan kaleci. Neuer mi yoksa? Hayır. Chelsea'nin kalecisi. Chelsea'nin kalecisi kim Alman? Berger. Yani güzel değil.
Güzel.
Zaten kalecimiz vardı. Ter Stegen var kalede zaten. seksen üçlükler kaldı. Şimdi bakalım seksen üçlüklerden ne gelecek. Bakalım bakalım bakalım. Evet. Defansif orta saha. Real Madrid'den Tchouaméni mi yoksa?
Benim Ferhat abimin o benim Ferhat abimin o formasından vardı.
Evet, tahmin ettiğim gibi Tchouaméni. Zaten vardı Tchouaméni.
O çok güzel değil mi?
Satıyoruz Tchouaméni'yi. Şu an bir yerde kullanamam hiç.
Kafamda durmasını istemiyorum. Kafamda durmasını istemiyorum ben. O kuşu.
Paketleri açmaya devam ediyoruz. Kaldı üç. Belçikalı Santrafor. Lukaku. Yo, Roma'da. Roma'da kim? Lukaku mu? Yo. Evet, Lukaku.
Hı hı.
O da vardı zaten. Şansımız hep olan futbolcular geliyor. Asensio da var. İkisini de istemiyoruz. Ya bunlar aslında kadro takaslarında kullanılıyor ama şu an onlarla uğraşacak vaktim yok. Son iki paketimiz kaldı. Almanya, stoper, Wolfsburg'dan kim bu? Bayan mı? Evet. Gene bir kopya daha. Hep kopyalar çıkıyor. Farklı bir şey çıkmadı. Ve seksen dört üstü daha açamadık. Var son paket güzel çıksa.
Buraya basarak mı yapıyor?
Evet. Son paket açıyoruz. Ensar hazır mısın? Son paket.
Tamam. Hı.
Hadi bakalım.
Tamam tamam.
Ne çıkacak?
Belki sakatlı.
Evet, geliyor.
Belki Haaland çıkar.
Belki de. Ama Belçika sol açık. Şabap kulüp.
Ben dedim ki keşke Haaland çıkar dedim.
Ona. Hmm, Carrasco. Ne kadar güzel şeyler çıktı bugün. Çok şanssızız bugün. Hiç güzel bir şey çıkmadı. Tüm paketler ve o da kopya. Yani bugün
Baba onu niye çöpe attı?
hepsini aynı şeyler çıktı.
Baba niye yaptın? Baba, baba o senin, o senin, e, o senin, baba.
Bugün şansımız yerinde değildi. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Kendinize iyi bakın.